Hoş geldiniz. Evet, kötü haberle başlayayım isterseniz. Motorine yine zam geldi. Litre fiyatına bir nokta seksen, bir nokta sekiz liralık bir zam. otuz sekiz nokta ne kadar oldu? otuz sekiz nokta, evet otuz lira. İstanbul'da otuz sekiz nokta otuz liraya yükseldi. Vallahi artık her gün bir zam, yani bir gün iki gün gelmesi, üçüncü dördüncü gün geliyor. Bu da paramızın her geçen gün ne kadar değersizleştiğini de aynı zamanda bize gösteriyor. E, başladık gidiyoruz. Bu zamlar devam edecek zaten, e, biliyoruz, söylüyoruz da bunu. Dolayısıyla da e, Allah kolaylık versin e, diyorum. Hani arabam yok diye dertleniyordunuz. Şimdi arabam var diye dertlenme zamanı diyebilirim. Neredeyse bir de uçak fiyatlarında da tavan fiyat da yükseldi. Yani uçak fiyatlarında da artık büyük bir e, zaten artış başlamıştı ama e, karar da çıktı ve hani orada da çok ciddi farklar göreceksiniz. E, ulaşım dendiği zaman her şey geliyor. Toplu ulaşım geliyor akla. Akaryakıt geliyor. Yani akaryakıt demek her şey demek zaten. E, ulaşım artık öyle bir noktaya geldik ki hani yakın yerlerdeyseniz hani araba kullanmak yerine böyle bisiklete mi dönersiniz, yürüyüşe mi dönersiniz, neye dönersiniz bilmiyorum ama mümkün mertebe hani mümkünse hani mecbur değilsen gitme pozisyonuna geldik. Yani taksiler, taksiler ki geçen gün e, yapılan zammı e, beğenmediler. Ondan sonra yani toplu ulaşım keza aynı, arabası olanlar aynı, uçak fiyatları aynı. Yani ulaşım belimizi büküyor mu? Vallahi e, belimizi büküyor. Şimdi e, borsada bir satış başladı e, derken acaba bugün devam eder mi o satış dalgası? yedi bin dün e, yedi bin yedi yüzlerin üstünü de gördük. Sonra kapanışa doğru bir satış geldi ama bugün sabah itibariyle tekrar toparladı. Şu an benim bu yayını yaptığım saatler on buçuk civarı ve yedi bin beş yüz otuz üç görüyorum ben şu anda ekrandaki e, şeyde, endekste. Şimdi burada takip edeceğimiz e, nokta arkadaşlar yedi bin üç yüz seksen, yani olur da aşağı doğru bir gidiş hızlanırsa aklınızda olsun yedi bin üç yüz seksen endeksi takip edeceğiz. Orada güzel bir destek var. O desteği kırarsa eğer aşağı yönlü satış devam ederse yedi bin doksan beşlere kadar geri gitme ihtimali var. E, orayı da kırarsa daha da aşağılara gider. E, ama şimdilik toparladı görünüyor. E, hedef e, şu anda e, yedi bin yedi yüzü üstü kapanışlarda yedi bin dokuz yüzlere doğru bizi götürecekmiş gibi duruyor. Yani buradaki teknik seviyeleri takip etmek lazım. Hani kimse nereden satış gelir, tamam bir satış bekleniyor ama bu böyle küçük bir düzeltme şeklinde de oluyor. Yani düzeltip düzeltip de yoluna da e, gidiyor. E, dolayısıyla en doğrusu yine teknik rakamları, teknik seviyeleri, e, sonra takip ettiğiniz hisseleri e, dikkat etmek. Yani konu bu.
E, tabii düşüşler alım fırsatı mı? Bana göre alım fırsatı ama daha büyük düşüş bekleyenler hala bekliyor bir kenarda. Daha onların istediği tam anlamıyla bir düşüş gelmedi. Ha, gelir mi gelmez mi? Onu da açıkçası biraz e, zaman gösterecek. Yani zaman derken endeks gö- gösterecek bize. E, yorgun bir endeks var ama yani önü de açık bir e, borsa var. Dolayısıyla hani bir noktadan itibaren hani girmek isteyenler yavaş yavaş, dediğim gibi hep söylüyorum, doğru hisselerde hala çok uygun hisseler var. Oralarda e, BIST otuz içerisindeki doğru hisselerden seçimler yapılabilir diye düşünüyorum. Uzun vadeli tabii düşünenler için bunu söyleyeyim. Şimdi e, şey var, e, şu içeride kartlı harcamalar, kredi kartı, kredi kartlarını öyle bir devirmişiz ki arkadaşlar, e, rekor bir kullanım gelmiş. dört Ağustos haftasında kredi kartı harcamaları yüz seksen bir nokta altı milyar lira ile e, rekor bir seviyeye yükselmiş. Yani ne var ne yok karta yüklenmişiz, öyle görünüyor. Kredi kartı harcamalarımız şu anda en en üst seviyede. E, Dün gelen son veriler vardı. Orada şunu gördük. K K M hesaplarında ciddi bir artış var. Kur korumalı hesaplara doğru bir gidiş olduğunu gördük. E, vadeli de yani mevduat hesaplarında faizler düşüyor. E, hani orada düşerken tabii K K M'ye daha sağlamcılar, e, daha işte ben faizimi alayım, kendimi kurdan da koruyayım diyen daha sağlamcı kitle zaten K K M'ye giriyordu. K K M'ye girmeye devam ediyordu. Bir ara mevduat faizleri çok hızlanmıştı bu yapılan regülasyonlardan dolayı. E, şimdi orada da ufak ufak sadeleşme adımları e, gelmişti son dönemde bir iki tane. E, orada da baskı kalkınca e, mevduat hesapları tekrar gerisin geriye geldi. Dolayısıyla da orada oraya çok büyük bir talep e, yok e, gibi görünüyor şu anda. Şimdi farklı bir enstrüman konuşuluyor. İşte süper bonolar, işte başka şeyler vesaire. E, hani bunu şu anda bununla ilgili hiçbir emare yok. Yani işte K K M'ye veya işte mevduat faizine ne alternatif bir yatırım enstrümanının daha gelmesi gündemde konuşuluyor ama henüz daha hiçbir şey yok. Ne gelebilir? Süper bonodan bahsedildi ama süper bono biraz e, şimdilik e, önü kapalı, yani ora, orayla ilgili hiç olumlu bir e, ne haber akışı gördüm ne başka bir şey gördüm. E, dolayısıyla da hani e, bekleyip göreceğiz yani e, o tarafı da farklı bir yatırım enstrümanı gelir mi gelmez mi? Ha, gelmezse ne olur? Vallahi gelmezse ortada alternatif çok fazla yok e, arkadaşlar. Bu nedenle zaten hani e, borsa bu anlamda ön plana çıkıyor. Tabii tek bir enstrümanın da aslında e, ön plana çıkması çok hoş değil. Yani sadece borsanın olmaması da gerekiyor. gerekiyor. Farklı e, yatırım enstrümanlarının da olması lazım. Çünkü burası çok şişiyor bu sefer de. Böyle bir durum oluyor. Şimdi buradan e, bir Düne gidelim. Amerika enflasyonuna gidelim. Çünkü ons altın bin dokuz yüz on bir dolara kadar şöyle bir geri çekildi. Dün biz canlı yayındaydık. İşte F E D, daha doğrusu Amerika enflasyonunu canlı yayında beraber gördük ne olduğunu, ağırladık beraber. Aslına bakarsanız ilk verilen tepki, önce isterseniz verilere bakalım şuradan. Ne gelmişti? Şimdi aslında ben verileri çok sevmedim. Bunu da yayında söyledim. Ama piyasa nasıl tepki verecek onu tam olarak e, bilmek mümkün değil dedim. İlk verdiği tepki biz yayındayken aslında pozitif bir tepki verdi. Dolar endeksi düştü. E, ons altında bir yükseliş gördük. bin dokuz yüz böyle e, yirmi altı yirmi yedi yirmi yedi dolarlara kadar çıktı. Tam küsuratını hatırlamıyorum o anda. Ama dedim ki bakın piyasa oturana kadar bir beklememiz lazım. Gerçekten e, ben hani piyasa evet yükselmek istiyor. E, piyasa bir şekilde Fed'in e, Eylül'de pas geçmesini bekliyor ki hala bekliyor. Ama dün gelen verileri ben çok sevmediğimi söylemiştim. Ee, ki biz yayından sonra da yavaş yavaş dolar endeksinde de bir e, yükseliş oldu. Neden diyeceksiniz? Şimdi arkadaşlar ben bu verilere baktığım zaman e, Amerika enflasyonuna baktığım zaman şunu görüyorum. Şimdi burada aslında bir düşüş yok. Burada bir bekleyiş var. Yani burada bir bekleme durumu var. Yani burada bir yapışkanlık var. Çekirdek enflasyonda aylık, manşette aylık, yani buralarda hiçbir düşüş yok. Ve üstelik de dün Amerika'dan gelen bir haber, petrol fiyatlarında yükseliş bekliyorlar. Şimdi bunun yanına e, manşet tüfeği yıllığa bakıyoruz. Orada geçen aya göre bir yükseliş var ki onların beklentisine göre düşüş ama geçen aya göre bir yükseliş var. E, çekirdek tarafa bakıyoruz. E, kırk yılın başı dört nokta sekizden dört nokta yedi gelmiş. Yani aslında enflasyonun geneline baktığım zaman çok böyle bir düşüşten bahsetmek mümkün değil. Yani bu da şunu getiriyor. E, F E D belki faizleri arttırmayacak. Yani piyasanın düşüncesini söylüyorum. F E D belki faizleri arttırmayacak ama e, indirmeyecek de. Yani indirmesi de zaman alacak. Uzun bir süre alacak. İşte bu aslında e, dolar endeksinin güçlenmesine sebep oldu. Yani F E D faizleri belki yükseltmeyecek, sabit bırakacak ki Eylül ayındaki beklenti değişmedi. Hala sabit bırakacak diyor e, piyasa. Fakat devamına baktığımız zaman e, hani enflasyonda yüzde iki hedefinden uzak, petrolde oradan bir sinyal çakıyor. Yani kolay kolay bu enflasyon biraz daha az belli ki zaman alacak. O zaman F E D faizleri arttırmayacaksa da e, o zaman indirime erken başlamayacak. Yani bu daha uzun bir zaman alacak. Belki çok daha uzun bir zaman bu e, faiz oranlarında F E D e, beklemek zorunda kalacak şeklinde ben yorumladım bu gelen enflasyonun ve piyasanın verdiği tepkiyi. Çünkü Dün mesela Amerika borsaları endeksler tarafına baktığım zaman orada yatay bir iyimserlik vardı. E, bir alım gelmedi. E, hemen hemen şey yatay iyimserlik, yani çok büyük bir şey olmadı. Fakat dolar endeksi, yani dolar endeksine doğru bir gidiş oldu. E, dolar endeksi yükseldi. on yıllıklarda biraz yükselme oldu. Dolar endeksi dün biz yayını yaptığım saatlerde yüz birin altında dolanıyorken sonrasında yüz iki nokta elliye çıktı. Şu anda da zaten yüz iki nokta otuz dört civarında. E, şimdi buraya bir alım geldi. Yani burası güvenli liman olarak daha bir ön plana e, çıkmış oldu. Böyle olunca emtiaya bu sefer satış geldi. Yani emtia dediğimiz ne? Ons altın. Ee, hani ben bekleyelim, görelim. E, dün canlı yayında söyledim. Ben bu verileri çok sevmedim e, dememin aslında sebebi işte tam olarak buydu. E, ilk etapta piyasaların işine yarayacakmış gibi dursa da aslında tepki olarak baktığınız zaman burada da aslında çok yaramadığını da görüyoruz. Yani burada bir ayrışma var. Yani endeksler tarafı yatay pozitifte kalırken aslında e, alım noktasında daha böyle Amerikan dolarına doğru bir güvenli liman e, alımının e, arttığını görüyoruz. Sebep dediğim sebep faiz beklentisiyle alakalı. Bu da ons altında nerelerdeyiz arkadaşlar söyleyeyim size. Şu an bin dokuz yüz on altı dolar ama dün biz bin dokuz yüz on dolara kadar geri çekildik. Zaten ondan önceki günde yine e, o civarları bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on dolara kadar geri çekildik. E, şimdi buralar arkadaşlar destek oldu artık. Yani destek dediğim hani e, bunun altı, hani bu malın fiyatı budur şeklinde. Bunun altı çok gelmedi. Yani buradan bir kırılma aşağı doğru da olmadı. Zaten bizim bin dokuz yüz yedi dolara da çok yakın, yani iki yüz günlük ortalamamıza. Daha biraz daha önceye gidiyorum mesela. Ee, ondan önce de bin dokuz yüz sekiz dolar e, görmüştük. Yine bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz on dolar. Yani hep buralardan son dönemde bir alım geldiğini görüyoruz. Son bir, bir buçuk ay içerisinde. Yani buraları kendi destek yapıyor. Artık buraların destek olması hani biraz da hani e, kırılma, hani buralar dip ve ya da dibe çok yakın e, bölgeler diyeceğimiz yerler e, olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii bundan sonra gelecek veriler de etkili olmaya devam edecek. Jackson Hole var, yirmi Eylül var. Ondan önce de gelecek olan veriler var. Mesela bugüne gelelim. Bugün daha henüz veri taraması bitmedi. Ee, bugün de büfe gelecek arkadaşlar Amerika'da. O da ciddi oynaklığa sebep olur, onu söyleyeyim. Ee, yani önemli olur oynaklık derken işte bakın oynak yani hani daha ne o kadar oynak olabilir ki? Hani ben kırılma diyorum, e, bazı cümleler kullanıyorum. Hani e, hani çok abartılı bulanlar var ama başka nasıl anlatabiliriz? Çünkü öyle bir noktadayız ki şimdi endeksler tarafına baktığımız zaman da orada da bir düşüş trendi mi başladı acaba? Ee, yoksa hani buralardan dönecek mi dedik, dönmedi. Hala kritik seviyelerde mesela S and P hala dört bin beş yüzün üstüne atamadı gibi böyle kapadı. Dolayısıyla hani veriler önemli çünkü orada da başka bir trend başlama ihtimali var hem endeks tarafında. E, burada altın tarafında gelmişiz diplere, yani e, kritik yerlerdeyiz, hakikaten bir kırılma noktalarındayız. E, şimdi bugün Üfe'ye baktığımız zaman e, beklentiyi söyleyeyim ben size arkadaşlar. Amerika tarafında yine çekirdekte, çekirdek üfede aylıkta sıfır nokta iki bekleniyor. Yani bir yükseliş e, bekleniyor. E, yıllıkta da yine sıfır nokta iki bekleniyor. Burada da bir yükseliş beklentisi var. Yani genel anlamda üretici fiyatlarında bir e, yükseliş beklentisi var. Neye göre? Geçen aya göre bir yükseliş beklentisi var. Şimdi yine geçen aya göre beklenti düzeyinde gelirse aslında ben yine çok sevmem. Açık konuşayım. Çünkü bu yükselmiş anlamına geliyor. Fakat piyasanın verdiği tepki yine bugünkü gibi bir tepki olabilir. Fakat beklenti üfe tarafında, çünkü üretici fiyat endeksi dediğimiz maliyetleri de bize gösteriyor. Hani burada e, manşet tarafında bir sürpriz de görebiliriz yukarı yönlü bu enerji fiyatlarından e, dolayı. Yüksek de gelebilir yani beklentilerin üstünde. E, yüksek gelirse eğer bu enflasyonun da önümüzdeki aylarda TÜFE'yi etkileyeceğini e, düşüneceğimiz için hiç hoş olmaz. Bu da piyasalara satış getirir e, arkadaşlar. E, bu baskı devam eder ya da tam tersi dediğim gibi güzel veriler gelme ihtimali de var ama şu an çok iyi bir şey göremiyorum. Hem dünkü verilere hem de şu enerji fiyatlarına baktığım zaman. Ee, yine aportta olmakta fayda var e, diye düşünüyorum. Yani burada ons altın, ons gümüş e, üzerinde aşağı yönlü baskının devam etme ihtimali hala çok yüksek, onu söyleyeyim. Yine bugün Michigan Üniversitesi'nin enflasyon beklentileri var. Bu da piyasa buna da bakıyor. Yani her veri bizim için bundan sonra oldukça önemli olacak. Ee, burada da yine e, beklentiler geçen ayla hemen hemen aynı. Pek bir değişim e, yok. E, sadece nasıl diyelim, e, Ağustos ayı için bir tık bir düşüş e, beklentisi var e, diyebilirim size. Ve e, Ağustos ayı için evet yani bir tık düşüş beklentisi var. E, ama bakalım yani hakikaten yani piyasanın da buna vereceği tepki yine şey olacaktır. Yani önemli olacaktır. E, buraya da çünkü dikkat ediyor e, şey piyasa buraya da dikkat ediyor. Neyse biraz dura dura gidiyorum. Hem düşünüyorum hem bir taraftan yorum yapmaya çalışıyorum. Yani buralar böyle arkadaşlar. Bugün de bu verileri ağırlıyor olacağız. E, bizde de yine e, perakende satışlar geldi. yirmi sekiz buçuk geldi. Beklen, yani geçen aya göre bir yükseliş var maşallah. Perakende satışlar artıyor. İşte enflasyon var. İnsanlar enflasyondan kaçarken daha fazla alışveriş yapıyorlar diyebiliriz. Ee, onun dışında İngiltere geldi. İngiltere'de e, büyüme e, verileri geldi. Beklentinin bayağı üstünde geldi. Yani e, büyümüş yani İngiltere'de e, bir gayri safi yurt içi hasılada bir büyüme var. Bu da tabii e, enflasyonu tetikliyor. Yani enflasyonu tetikliyor. E, yapılan faiz artırımları bir işe yaramıyor. E, büyüme varken nasıl enflasyon düşecek? Yani geçici olarak bir düşüş e, oluyor o zaman. E, İngiltere'deki asıl sanayi üretimi, imalat üretiminde gelen veriler oldukça iyi. Yani ekonominin, ekonominin canlı olduğunu da bir taraftan e, bize göstermiş e, durumda.
E, gelen veriler genelde pozitif ama maalesef bu veriler ne kadar pozitif görünüyor olsa bile, ekonomi iyi olsa bile işte enflasyonu maalesef olumsuz etkileyen veriler. Yani dünya enflasyonu nasıl düşürmeye çalışıyor? Faiz artışlarıyla, sıkılaşmayla düşürmeye çalışırken biraz ekonominin de aslında biraz hani durması lazım. Yani biraz resesyon güzeldir, iyidir. Satışların durması lazım. E, ama hiç de öyle değil. İşte İngiltere burada göründüğü gibi e, faiz indirimleri e, o kadar kolay kolay tık diye olmayacakmış gibi duruyor aslına bakarsanız Batı'da da. E, buna benim burada ilave edeceğim, bakıyorum şu anda son dakikada gelen bir şey var mı diye. Evet, dünden bu yana tabii bizden epey bir açıklamalar var. Ee, işte orta vadeli planda hedef hala tek enflasyon olarak doğru politikalarla ilerleyeceğiz şeklinde açıklamalar var Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz'dan. Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı. İşte Moody's'in bizim e, notumuzu böyle devam ederseniz yükseltebiliriz şeklindeki açıklamaları. Mehmet Şimşek'in de bunun arkasından evet biz politikaları devam edersek notumuz hakikaten yatırım yapılabilir e, tarafa yönelteceğiz ve gerçekten yatırımcılar gelecek gibi açıklamaları. Çünkü hala yatırımcı tarafında zayıf noktadayız. E, ama bu gelen açıklamalar tabii piyasa için e, bizim için e, pozitif e, diyebilirim size. Yine e, yıllıklandırılmış cari açık Haziran'da elli altı buçuk milyar dolar e, oldu. Önceki elli dokuz nokta yedi milyar dolardı. E, burada biraz artık hani ne diyelim e, turizm de ön plana çıkıyor. Oradan biraz e, şey var. E, bir gelir olduğunu söyleyebilirim. Evet ve rezervler, Merkez Bankası resmi rezervlerinde Haziran'da on bir nokta iki milyar dolar Haziran'da arttı. Önceki ay on altı nokta altı milyar dolar düşüştü. Burada da alıcı pozisyonda olduğumuzu görüyoruz. Net hata noksan kalemi beş buçuk milyar dolar fazla verdi. Önceki yedi buçuk milyar dolar açıktı. Ve ödemeler dengesi dış ticaret açığı Haziran'da üç nokta altı milyar dolar e, oldu. Son gelen verileri arkadaşlar söylüyorum ben sizinle. E, şimdilik bu kadar. E, güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Zaten haftanın son işlem günüydü. E, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Soru yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. E, yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.